Ölümsüzlük kulağa hoş geliyor değil mi? Dünya üzerindeki tüm zaman senin. Kısa hayatında yapamadığın her şeyi deneyimlemeye, gezmediğin her bir karışı gezmeye vaktin var. Dünya avuçlarının içinde. Peki bunların hepsi bittiğinde ne olacak? Sevdiğin her insanı teker teker kaybettiğinde, kaybedecek bir toz parçan bile kalmadığında, dünyanın sonunda yapayalnız kaldığında ne olacak? Yavaş da olsa delirirsin değil mi? Bir adam var ki ilk insanın doğuşundan ateş çağının bitimine kadar her şeye şahit olmuş ve hala yaşamaya devam ediyor. O kim mi? Tabii ki Köle Şövalye Gael. Videoyu geçmeden önce eğer videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı, kanal hakkında gelişmeleri takip etmek için de Discord'a girmeyi unutmayın. O zaman iyi seyirler diliyorum. Hikaye Furtive Pygmy'e bahşedilen Lord ruhuyla başlar. Alevin içinden çıkan dört büyük güçten biri olan karanlık ruh insanlığı doğurur. Bazı insanlar da abisten çıkma silahlarla birlikte halkalı şövalye olur. Zamanla bu şövalyeler Lord Gwyn'in himayesine geçip onun adına savaşsalar da asla başarıları övgülendirilmemiştir. Gwyn içten içe bu şövalyelerden, onların temsil ettiği güçten, içlerindeki abisin başlattığı ateş çağını söndüreceğinden korkuyordu. Bu yüzden karanlık silahlar ve sahiplerini mühürleyip uzaklara, Ringed City'ye sürdü. Bu şehri de Pigmilere savaşta verdikleri yardımlar için hediye etmişti. Ama bu şehir hediyeden çok bir hapishaneydi. Gwyn'in en küçük kızı Filianor sonsuz bir uykuya dalmış, ya taşıdığı yumurta ya da kendisinin gücüyle Pygmy Lordlarını ve onlarla birlikte de karanlık ruhu dünyanın sonundaki bu şehre hapsetmişti. Zaman içinde Gwyn'in ateşi sürdürmek için kendini feda etmesiyle ölümsüzlük laneti doğdu. Karanlık mühür tüm insanlığa bulaştı. Ölüm bile özgürlük olmaktan çıktı. Her öldüklerinde dirilen insanlar her dirilişte biraz daha çürümeye, insanlığını kaybetmeye başladı. Dünya karanlığın gölgesinde dondu kaldı. Gelişemeyen, değişemeyen bir sonsuzlukta hapsoldu. Ancak bir grup asker bu mühürden sakınabilmişti. Onlara da köle şövalyeler deniyordu. Köle şövalyeler adlarından da anlaşılacağı gibi tanrılara hizmet ettiler. Karanlık mühürle lanetlenmiş insanlar gibi ölümsüz olsalar da her dirildiklerinde kendilerini kaybetmiyorlardı. Tanrılar bu askerleri cephelerde ilk ölen olarak kullanırdı. Onlar savaşı başlatır, düşmanı yorar ama isimleri asla onurlandırılmazdı. Köleydiler ama aynı zamanda da sarsılmazlardı. Asırlar sonra bu kölelerden biri Gael resmedilmiş bir dünyaya sığınır. Başlangıçta bu dünya Priscilla adında yarı ejderhayı hapsetmek için yapılmıştı. Bu dünyalar resmedildikleri tabloların içinde kendi halinde var olsalar da resmedildiklerinde çizildikleri dünyanın esintilerini taşırdı. Orijinal tablo Ariamis'te Anor Londo'da saklanırdı. Orijinali diyorum çünkü zaman geçtikçe resmedilen tuvaller çürümeye başlamış, her çürüyen tuvalden sonra oranın sakinleri Bulundukları dünyayı ateşe verip yenisine geçmişlerdi. Son yapılan tabloya da Ariandel ismi verildi. Bu tablodaki kız, Ariamis tablosunun yapılmasına neden olan yaratığın varisi bu kız, insanlığın son umudu olacaktı. Peki bu kızın bir ismi var mıydı? Tabii ki hayır. Umuda isim takamazsın. Ancak bu video için ona ressam olarak hitap edeceğim. Ressam herkesin bir dünya yaratamayacağını biliyordu. Alevin özünü tanımayan birinin fırçası sadece boşluk çizerdi.
Those who aren't kin to fire cannot paint a world. Those absorbed by fire must not paint a world. Don't worry, I haven't forgotten, Mother.
Ashen One'ın diğer bir Unkindled Friede ile olan düellosunda da Ariandel yanmaya başlamıştı. Ancak ressamın bir şeye daha ihtiyacı vardı. Pigmente. İlk karanlık ruhun pigmentine. Normal tablolar geçiciydi. Yıllar sonra çürümeye mahkumdular. Ancak karanlık ruh çok güçlüydü. Onunla yapılacak bir tablo sonsuza kadar gidebilir, yeni dünya için umut olabilirdi. Bu pigmenti elde etmesi için de Gael sorumluluk almıştı. Gael bu yeni dünyada ne kadar kendi başına kalmış ve özgür olsa da özgürlüğünü hiç istemedi. O sadece görevini tamamlamayı diledi. Son nefesine kadar bir köleydi. Köle olduğu kadar da onurlu bir askerdi. Yeni bir amaç, hizmet edeceği yeni birini bulması da uzun sürmemişti.
My lady lives in the cold land of Ariandel. I need you to show her flame. A proper flame that will burn the rot away.
Öncelikle Ariandel'i Friede'nin zulmünden kurtarmalı, sonra da hanımına yaratacağı yeni dünya için yardım etmeliydi. Karanlık ruhu da bulmak kolay bir iş olmadığı gibi her yiğidin de altına gireceği bir iş değildi. Ne kadar onurlu bir şövalye olsa da bir kahraman da değildi. Sağlam, karanlık ruha dayanabilecek bir ruha da sahip değildi. Bu yolun sonunda delirip kendini kaybedeceğini biliyordu. Bu yeni dünyanın cidden bir kurtuluş olduğuna inanıyordu. Belki kendisi için değil ama kendisi önemli de değildi. O sadece bir köleydi. Ashen One Ringed City'de Fleanor'la etkileşime geçtiğinde büyük bir ışıkla beraber kendini yıkılmış bir şehrin ortasında bulur. Zaman ilerlemiş, dünyanın bittiği son noktaya kadar gelmiştir. Ve köle şövalye Gael oradadır. En azından zamanla değişen vücudu. Ruhundan hiçbir şey kalmamış bu adamın sadece amacı vardı. Aklı başındayken ki son amacı.
What? Still here?
Hand it over, that thing, your dark soul, for my lady's painting.
Peki bu adam kendini nasıl kaybetti? Ne de olsa ruhun pigmentine ihtiyacı vardı. Gerçekten tüketmesine değil. O zaman size başka bir soru daha sorayım. Bir ruh nasıl elle tutulur? Fırçaya sürülebilir bir hale gelir? Tabii ki kanla. Ancak asırlarca yaşamış pygmy lordlarının bedeni çürümüş, tek bir damla kan akmayacak hale gelmiştir. Gael'in başka bir yol bulması gerekiyordu. O pigment olmazsa hanımı tabloyu çizemezdi. Tek bir yol kalmıştı. Pigmileri onlarla beraber de karanlık ruhu tüketmesi. Ruhun kendi kanına işlemesi gerekiyordu. Ve o bunu yaptı. Tüm pigmileri dünyanın sonuna tek bir tanesi kalmayana kadar kovaladı ve tüketti. İşte buradayız. Dünyanın sonunda. Tarihin gördüğü en güçlü iki kişi, eski yoldaşlar dünyanın en önemli şeyi için savaşıyordu. Gael ölmüştü. Var olduğu gibi gitmişti. Harcanabilir bir köle şövalye. Görevini başarıyla yerine getirmiş onurlu bir asker. Ve böylece yok olmakta olan bir dünyanın kalbinde küçük bir evren resmedildi. Eskiden yapılan tuvaller gibi soğuk, karanlık ama huzurlu bir yerde. Fakat bu sefer yeni dünyanın içinde karanlık ruhun kendisi işlemişti. Dışarıdaki dünya nasıl sona ererse ersin fark etmezdi. Çünkü Ariamis resminde saklanmış Ariandel tuvalinde bir tavan arasında kimsenin bilmediği bir köşede yeni bir sığınak vardı. Adına da Küller denmişti. Ben Tobacconist ve Dark Souls üçün hikayesini dinlediniz. İzlediğiniz için teşekkürler.